Merhaba bitki sevenim, Doktor Çiçeğim kanalıma hoş geldin. Sana yeşil bitki kalplerimi gönderiyorum. Bu güzellik kalanşo. Kalanşo nasıl sulanmalı? Şimdi sevgili bitki severim, kalanşolarımızı sık sık sulamıyoruz. Toprağını kuru bırakıyoruz. Bunu kesinlikle aklımızdan çıkarmıyoruz. Zaten gördüğünüz gibi bayağı etli yapraklı olduğu için bu yaprakların içerisinde sularını barındırıyorlar. O yüzden çok fazla suya ihtiyaç duymuyorlar. Toprağını kuruttuktan sonra suyunu ikram edersiniz ve bu şekilde bu döngüyü sürekli ve tekrarlayarak yaparsınız. Kalanşolarımızı bu şekilde bakımını yaptığımız zaman bakın böyle güzel güzel mutlu mutlu çiçeklerini açacaktır. O yüzden sevgili bitki severim, yapraklarına suyu getirmeden toprağını kuruttuktan sonra güzelce bolca suyunu verip alt drenajlarından akıtmasını sağlayacağız. Ve bu işlemi tekrar ve tekrar yapacağız. Kesinlikle sık sık sulama yapmayın. Bu sık sık sulamadan dolayı kalanşolarımızda çürümeler oluyor. Kalanşolarımız ölüyor ya da çiçek açmıyor. Çünkü mutsuz oluyorlar. Onların istedikleri topraklarını kurutmak, kuruttuktan sonra bol bol suyunu vermek. Sadece bu işlemi yaparak böyle mutlu mutlu kalanşolarımız olacaktır sevgili bitki severim. Buna dikkat ediyoruz. Toprak kuru. Toprağı kuruduktan sonra lütfen bunu unutmayın. Bu kalanşolarımız çok fazla suyu sevmiyor. Evet sevgili bitki severim, sana faydalı olabildiysem ne mutlu bana. Doktor Çiçeğimde kal, sağlıklı ve mutlu kal. Kendine bakmayı unutma. Abone olmayı, beğenmeyi ve takipte kal. Hoşça kal.